Çocukluğumdan beri kurgusal karakterleri hep çok sevmişimdir. Yani onlar eğlenceli, komik veya gizemli olabiliyor. Ya da çekici. <laughs> Ve evet, küçükken birkaç çizgi film karakterine aşık olmuşluğum oldu. Ama hey, beni yargılama, tamam mı? Ayrıca eminim sen de en azından bir kere bir kurgusal karakterden hoşlanmışsındır. Yani hoşlanmışsındır, değil mi? Neyse, bugün küçükken aşık olduğum çizgi film karakterlerini sıralayacağım. Liste biraz kabarık, bu yüzden hadi videoya geçelim. Liste sırasıyla yukarıdan aşağıya doğru Beyaz Atlı Prensim, yürürdüm, bir şans verirdim, yanından kaçmazdım, ıy ve çöp olarak <laughs> sıralandı. Yani evet, hoşlandığım için kendime kızdığım bazı çizgi film karakterleri oldu. Şimdi ilk karakterimizle başlayalım. Ee, biliyorum o bir kirpi ama sonuçta süper kahraman gibi bir şey ve ben süper kahramanları çok severim. Ve özgüvenli, cesur ve maceraperest olması benim çok hoşuma gidiyordu. Ama sonra dizisini izlediğimde Amy'ye karşı çok odun olduğunu fark ettim. O yüzden seni buraya koyacağım. Biliyorum, biliyorum Mordecai kızlar konusunda birazcık ezik. Fakat sorun şu ki bu benim hoşuma gidiyordu. Yani bir kızı seviyor ve ona o kadar çok değer veriyor ki o kızın yanındayken eli ayağına dolanıyor. Ve bence bu çok sevimli. Ama tabii nedense şu anda bana toprak içine yuvarlanıp ter kokan erkek vibe'ı veriyor. O yüzden onu buraya koyacağım. Aa, Gumball benim en sevdiğim çizgi filmlerden biri. Çünkü dizi çocuklar için yapılmış olsa da içerisinde ağır bir kara mizah var. Ve bu mizah türü öylesine yumuşak kelimelerle gelip geçiyor ki izleyici kötü bir şey olmamış gibi hissediyor. Ve ben buna bayılıyorum. Gumball'a gelecek olursak bence o çok komik. Tabii biraz bencil, tembel ve birazcık salak. Ama komik yani, bu da teraziyi dengeliyor değil mi? Ah, gerçekten erkek seçimlerinde berbatım. Pekala. Diğer karakterimiz Phineas. Bu çocuktan nefret ediyorum. Hani gerçekten. Yani Isabella sırf senin onu fark etmen için her gün senin ayak işlerini yaptı. Ama yine de kızı resmen friendzone'ladın. Ah. Yani dizi boyunca ne karakter gelişimi yaşadı ne de bir şeylerin farkına vardı. Onun zeki olmasından hoşlanıyordum lakin hiç de düşündüğüm kadar akıllı değilmiş. Yani evcil hayvanının bir ajan olduğunu bile anlayamadın. Ama teknolojinin ötesinde icatlar yapabiliyorsun. Git çöp kutusuna ya, hadi uğraştırma beni. Bakın bu çocuk tatlı. Oldukça ezik, sürekli terliyor ve inek ama tatlı işte. Nedenini bilmiyorum ama öyle. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kendi çizim stilimi bulmaya çalışırken Star Kötü Güçlere Karşı serisi beni oldukça etkiledi. Ve görüyorum ki bazılarınız bunu fark etmiş. Öncelikle inanılmaz müthiş görsel hafızanız konusunda sizi tebrik ediyorum. Şimdi Marco'ya gelecek olursak, büyü yapabilen komik, iyi kalpli, varis bir kız varken nasıl olabiliyor da bir başkasını seçip üstelik Star'ın seni sevdiğini bile fark edemiyorsun? Pekala, sakinim. Bence Mark, Mark, <laughs> Bence Marco tatlı biri. Yani dizinin sonunda Star için kendi dünyasından vazgeçiyordu. Bu da onu sevimli yapıyor. Hmm. Tıpkı Barbie'nin bazı kızlara yetersizlik duygusu aşılaması gibi bence Ken de aynı şeyi yapıyor. Yani Barbie hikayesine göre Ken, kızların hayal ettiği mükemmel erkek arkadaş olarak yaratılmış. Fakat bana kalırsa bu doğru bir şey değil. O küçük kızlar büyüdüğünde ve insanların o kadar da mükemmel olmadığını gördüğünde hayal kırıklığına uğrayabilirler. Üzgünüm Ken, senin I'm Just Ken şarkını sevsem de sen oraya aitsin. Sıradaki... Sonunda Instagram'daki tarotçu ablaların dediği şeyler çıktı. Sonunda dişsizle... Ee, kesiyorum ama programa devam etmeliyiz. Ejderhaları çok severim. Yani her konuda. Kitaplarda, filmlerde, kitaplarda, dizilerde ve tabii ki kitaplarda. Dişsize karşı duyduğum şey tabii ki aşk değil. Ama ona bayıldığım için onu da koymak istedim. Tabii sen de ejderhaları öldürmek yerine onları sevdin. Bu yüzden belki bir şeyler yapabiliriz. Eminim ki Zootopia'yı izleyen her kız Nick'ten en azından bir kere hoşlanmıştır. Yani o komik ve özgüvenli. Bu yüzden senin yerin... Aa, şurası. Aa... Fei, gerçekten bir arabadan mı hoşlandın? Ne? Hayır, tabii ki evet hoşlandım. Ama sonrasında çok egoist olduğunu fark ettim. Bu yüzden senin yerin şurası. Ve son olarak Kara Kedi. Tabii ki bu video çocukken hoşlandığım çizgi film karakterleriyle ilgili. Yani elbette hiçbirinden hala hoşlanmıyorum. Kara Kedi dışında. Onda isteyebileceğim her şey var. O bir süper kahraman, komik, eğlenceli, cesur ve güvenilir. Ayrıca Uğurböceği ona kötü davransa bile onu yine de çok seviyor. Şey, bu kulağa pek de doğru gelmiyor Fei. Biliyorum, harika değil mi? Hepimiz bir nebze tuhafız. O yüzden lütfen bu videoyu izledikten sonra beni takipten çıkmayın. Bu arada yaz boyunca her hafta cuma günü saat yedide yeni video atacağım. İzleyip destek olursanız çok iyi olur çünkü gerçekten desteğe ihtiyacım var. Bu arada Discord ve Instagram linki açıklamada. Oradan e, bana yani anladınız işte.